PK XD Kralı yani ben. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Admin nedir? Admin'i bugün size tanıtacağız arkadaşlar. Admin ne işe yarar vesaire. Onları bugün size söyleyeceğim. Admin ne işe yarıyor? Bazıları çok es geçiyor ama bugün bunları birlikte öğreneceğiz. Bakalım şimdi. Admin'in yanına gidiyoruz. Bir saniye. Şu arabayı seçeyim. Ya pardon. Admin'in yanına geldik. Gir, tıkladık admin'e. Ay 2023'te başarı ve sağlık doyası eğlence dolu bir yıl geçirmeni dileriz. Fakat bir dahaki PK XD'de yeni bir yıldız inceliyoruz. Canlı görünüyor. Sadece canlı değil, aynı zamanda pek de meraklı. Ninda'ya geçelim. Bu minik yıldız çok kıpır kıpır yerinde duramıyor. Sanırım dünyamızı öğrenmeye çalışıyor. Ne olduğunu merak ediyorum. Acaba şimdi nereye gidiyor? Tut şunu. Şimdi arkadaşlar, adminle Nimda kavga eden birisi. Yani bunlar ara sıra kavga ediyorlar. O yüzden böyle yolun ortasında duruyorlar, milleti soruşturuyorlar. Jenny'e bakalım. Evet, haydi yapabilirsin. Bu spor yapmamızı 5. Seviyeye çıkamayanlar için Jenny'nin yanına geliyorlar ve seviye artma işi olabiliyor. Ve size bugün Pet Shop'u göstereceğim. Pet Shop neresi? Pet Shop'a girdik. <clears throat> Pet Shop hayvanlarımızın mamasını alma yeri. Öyle bir yer. Kıyafetlerini alma yeri. Bakın hayvanların kıyafeti, mama kabı, kalma yeri. Böyle hayvanları yıkama yeri. Bakın yıkama banyo yeri de var burada. Böyle bakın.
Ve şimdi burayı da size göster. Şimdi bir işim çıkmıştı. Çıkamıyorum. Pet Shop'tan çıkalım. Evet arkadaşlar, Pet Shop böyle bir yer.